Merhaba arkadaşlar, C# Console eğitim videolarımızın bugün 15.sini gerçekleştireceğiz. 23 Şubat 2016 tarihler, 50 derslik konsol serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün dizilerin 3. kısmı olan for each döngüsüne giriş yapacağız. Daha sonra gelecek derste yine dizilerle ilgili bir örnek daha yapacağız. Sonrasında random komutuyla derslerimize devam edeceğiz. For each nedir? For each ile ilgili birkaç teorik şey söyleyelim. Ondan sonra örneklerimizi yapmaya başlayalım. For each arkadaşlar tek başına bir kelime olarak düşünmeyin. İki ayrı kelimenin birleşmiş hali. For ve each kelimesi. For each'i ayrı ayrı translate'te yazdığınız zaman, yani bitişik olarak arada boşlukla yazdığınız zaman her biri için şeklinde bir anlam çıkacaktır karşınıza. Peki neyin her biri için? Bir dizideki elemanların her biri için. Şimdi teorik tanımları verdiğim zaman biraz daha akılda kalıcı olacak. Zaten örnekleri yapınca tamamen anlaşılacaktır. Şimdi for each ile ilgili birkaç madde var. Onlardan bahsedelim. Bir dizi veya nesnenin tüm elemanlarına ulaşmak için kullanılır. Bir dizi veya nesnenin tüm elemanlarına ulaşmak için kullanıyoruz. Biz şimdi nesneler için değil, şu anda diziler için kullanacağız. Mesela 5 elemanlı bir dizimiz var. Bu dizinin bütün elemanlarına ulaşmak için ne yapmamız gerekiyor? Bizim farklı alternatif yöntemler var ama biz ne yapacağız? For each kullanacağız. For each ile dizinin bütün elemanlarına ne yapacağız? Tek tek ulaşacağız ve döngü süresince yapmayı istediğimiz komutları alt satırlara yazacağız. For gibidir ama for'dan farklı bir çalışma prensibi var. Mesela for döngüsü nasıl çalışıyordu? Parametreler üzerine bir çalışma prensibi vardı for döngüsünün. İşte başlangıç değeri birinci parametre, bitiş değeri ikinci parametre ve artış miktarı üçüncü parametre şeklindeydi for döngüsünde. For each'te bu şekilde değil. Biraz daha farklı bir kullanımı var. Özellikle dizilerle kullanılınca ciddi bir kullanım kolaylığı sağlıyor for each döngüsü. Dizinin her bir elemanı için döngü içindeki işlemleri yapıyor. Yani ilk maddemiz var ya, bir dizinin veya nesnenin tüm elemanlarına ulaşmak için kullanılan döngüdür şeklinde. İşte for each ile ilgili söyleyebileceğimiz en doğru söz bu olur sanırım. Özellikle ne dedik? İşte dizilerle beraber kullanılınca ciddi bir kullanım kolaylığı sağlıyor ki bunun yanında dizinin her bir elemanı için döngü içindeki işlemleri ne yapıyor? Gerçekleştiriyor. Peki nasıl kullanılıyor for each döngüsü? Şimdi bir tane yeni metin belgesi açalım. For each döngüsünün kullanımını yazalım buraya. <clears throat> Ondan sonra örneklerimizi gerçekleştirelim. For each diyorum. Bu şekilde parantezimi açtım. Parantezimi açtıktan sonra for each'in alacağı 4 tane değer var. Parametre demiyorum, değer diyeceğim. Bu değerlerden birincisi arkadaşlar değişkenin türü. Değişken türü. Nasıl? String, int, double ne kullanmak istiyorsanız. İkincisi değişkenin ismi. Değişkene bir isim vereceğiz. Mesela string isimler veya <clears throat> aralarda boşluk da kullanıyoruz. Ben şöyle tire koyayım. Tire yok normalde. Hani sadece 4 değeri görün diye ayırmak için tire koyuyorum şu an.
Mesela ne dedik? İşte string isimler, string şehirler şeklinde. Peki üçüncü değer ne? Üçüncü değer in. Ne işe yarıyor in? Hangi diziden alacağımızı belirtmek için kullandığımız nedir? Burada bir ne olarak düşünün biliyor musunuz? Size biraz somut bir örnek vereceğim. Yardımcı ek olarak düşünün bunu, in'i. Hani şey gibi mesela ben Türkiye'denim dediğimiz zaman nasıl diyoruz? İşte from Turkey veya İngiltere'denim, İngiltere'de yaşıyorum şeklinde kullanım yaptığımız zaman ne diyoruz işte? From England. Hani oradaki from ne yapıyor? Oradan olduğunu belirtiyor. Burada da in hangi yerden olduğunu belirtecek. Peki hangi yerden olduğunu nereye yazacağız? Dördüncü değeri. Buraya da dizi adı. Şuradaki in hangi dizi adından olduğunu belirtecek. Sanırım anlaşıldı. Anlaşılmadıysa da eğer şimdi örneklere geçince daha rahat bir şekilde anlayacaksınız. Gelin kullanalım. Şöyle bir örnekle başlayalım. Her bölgeden birer tane şehir yazdıralım. 7 tane şehir. 7 tane şehri yazdıralım. Daha sonra yazdığımız bu şehri for each döngüsüyle listeletelim. Gelin beraber yapalım. String köşeli parantezimi açtım. Şehirler eşittir. Süslü parantezimi açıyorum. Çift tırnak içerisinde şehirlerimi yazmaya başlıyorum. Akdeniz bölgesiyle başlayalım. Mersin. Virgül. Ege'den neresi olsun? İzmir olsun. Marmara'dan Kocaeli. Sonra Karadeniz'e geçelim. Karadeniz'den Artvin olsun. Yeşil güzel şehrimiz. Ondan sonra şeyden, nereden? İç Anadolu'dan. İç Anadolu'dan başkentimizi alalım. Doğu Anadolu'dan Türkiye'nin en soğuk şehrini alalım. Erzurum. Ve son olarak Güneydoğu'dan da Balıklıgöl'ün şehri Urfa'yı alalım. Şanlıurfa olsun. Noktalı virgülümü koydum. 7 tane elemanı yazdım. Şimdi geldik for each'te bunu nasıl kullanacağımıza. For each, açtım parantezimi. String, bakın metin belgesini açıyorum. Değişkenin türü string, güzel. Sonra değişkenin adı ne olsun? Mesela normalde for döngüsü kullanırken en çok kullandığımız değişken neydi? Değişken ismi neydi? İ'ydi. Burada da i kullanalım. String i. Sonra ne kullanıyoruz? In. In ve son olarak dizi adı. Nereden alacağım? Şehirlerden alacağım. Süslü parantezimi açıyorum. Döngüm devam ettiği müddetçe şu an döngünün amacı ne? Şehirler adlı dizimde şehirler olarak yazdım ama şehirler diye telaffuz ediyorum. Şehirler adlı dizimde hatta şöyle diyelim. Şehirler adlı dizimdeki bütün elemanlara ulaşmak. Peki bütün elemanlara ulaşma süresi boyunca ne yapacak? Bana elemanları tek tek listeleyecek. Bunu nasıl yaparım? Console.writeLine'a. Açtım parantezimi. Neyi yazdıracağım? Şehirleri mi? Hayır. İ'yi yazdıracağım. Neden? Çünkü bu her defasında i'ye değer atıyor. Şimdi açıklayacağım onu da. Console.read diyelim.
Şurada bakın, i'nin ilk değeri ne oldu biliyor musunuz? Mersin oldu. Mersin'den sonra devam etti. Sonra İzmir oldu. Sonra Kocaeli, sonra Artvin, sonra Ankara, Erzurum, Şanlıurfa. Şanlıurfa'dan sonra döngüyü bitiriyor ve console.read komutuna geliyor. Döngünün dışına çıkmış oluyor. Start deyip çalıştıralım. Mersin, İzmir, Kocaeli, Artvin, Ankara, Erzurum ve Şanlıurfa şeklinde ne yaptık? Listeletmiş olduk. Şu geçen derste hatırlarsanız bir Türkçe karakter sorunu yaşamıştım. Dersin sonuna doğru o sorunu düzeltmiştik ama bugün Visual Studio'yu açtığımda yine o soruna karşılaştım. O sorunu çözmek için Regedit kayıt defterinden HK Local User'dan nereye gidiyorduk? Console diye bir klasör vardı. Orada da Code Page diye bir alan vardı. Code Page'e çift tıklıyorduk. Oraya bir sayı değeri giriyorduk. Google'da Türkçe karakter çözme sorunu diye ya da işte Türkçe karakter sorununu çözmek şeklinde bir başlıkla aratırsanız o sorunu çözersiniz. Şu an herhangi bir sorun yok. Bu şekilde ne yapıyoruz? Oluşturmuş oluyoruz. Devam edelim. Siliyorum komutlarımı. Şimdi ne yaptık? String değerler için oluşturduk for each döngümüzü. Peki integer değerler için ne yapacağız? Gelin bir tane de int için örnek yapalım. Int. Int. Açtım köşeli parantezimi. Ne olsun? Sayılar. Eşittir. Süslü parantez içerisinde yazıyorum. 1, 4, 8, 52, 41, 75, 126, 85 ve ne olsun? Bir de 24 olsun. Noktalı virgülümü koydum. İndim alt satıra. Yine aynı kullanım mantığı. For each. Neydi birinci değerim? Değişkenin türü. Int. Değişken ismi. In ve dizi adı. Sayılar. Peki bu süre boyunca ne yapacak? Console.writeLine parantez içerisinde bana i değerini yazdıracak. İ değerim ne şu anda? Dizideki ilgili elemanın. Console.read diyelim. Çalıştıralım. Bu şekilde ne yaptık? Listelemiş olduk. For each'in mantığı anlaşılıyor sanırım. Devam edelim. Üçüncü bir örnek. Kitabımızın satışı devam ediyor. Gerçekten güzel bir talep var. Çok teşekkür ediyorum alan arkadaşlara. İlk baskıyı tamamladık. İkinci baskıdayız. Kaldığımız yerden devam edelim. Ben bir ara vermek durumunda kaldım. Şimdi devam edebiliriz. Kaç dakika olmuş? 9 dakika falan oldu sanırım. Kitapla ilgili hemen küçük bir duyuru yapalım. Sonra en son nerede kalmıştık? Şöyle bir ses kontrolü bir yapayım da mikrofonumu da çıkarmıştım. Ses tamam. İşte dediğim gibi kitap satışları devam ediyor. Birinci baskıyı tamamladık. Gayet güzel gidiyor satışlar. Destek olmak için bir tane kitap almanızı sizlerden de beklemekteyiz. Şimdi açalım for each döngüsünü. Ne yapacağız? Üçüncü örneğimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi üçüncü örnekte şöyle bir şey yapalım. Dizideki sayıları toplatalım. Nasıl yapacağız? Gelin beraber bakalım.
Önce bir tane dizi oluşturalım. Int. Köşeli parantezimi açtım. Sayılar eşittir. Süslü parantezimi açtım. 1, 4, 8, 9 ve 6. 5 tane değer olsun. Toplamı kaç yapıyor? 1, 5, 13, 22, 28. Bir daha hesaplayayım şöyle. 6, 9, 15, 15, 20, 28. Tamam. 28 yapması gerekiyor. Şimdi int sayılar eşittir dedik ve dizimizi oluşturduk. Ondan sonra int toplam eşittir 0. İlk değeri 0 olan toplam adında bir tane değişken oluşturdum. İndim alt satıra. For each açtım parantezimi. Nasıl yapıyorduk for each döngüsünde? Değişken türü, değişken ismi ne olsun? I olsun. In nereden? Sayılardan. Süslü parantezimi açtım ve başlıyorum. Şimdi ne yapacağım? Sırayla sayılar adlı dizimden okuduğum her i elemanını toplama ekleyeceğim ve sonuç olarak toplamı yazdıracağım. Nasıl? Şöyle. Toplam eşittir toplam artı i. Her defasında ne yapacak? Toplam değerine ilgili i'yi ekleyecek. 1 ile başlayacak. 4'ü, 8'i, 9'u ve 6'yı ekleyecek. Ondan sonra şuraya da console.write write diyelim şöyle. Parantez içerisinde toplam 2 nokta üst üste artı toplam diyelim. Şuraya da bir console.read yazalım. Console.read dedim. Şimdi kaç yazması gerekiyor bana? 28 yazması gerekiyor. Çalıştırdım. Toplam eşittir 28 dedi. Sayıları değiştirelim. <clears throat> 7, 45, 25 ve 41 diyelim. Şu an kaç yazması gerekiyor? 40, 80, 100, 107, 112, 117, 118 sanırım. Yanlış hesaplamadıysam 118 yazması gerekiyor. Ne yaptı? 118'i bize yazdırdı. Yani eleman sayısının 4 olması, 5 olması, 2 olması şu an bir şeyi değiştiriyor. Ne yapıyor? Elemanı son elemana kadar hesaplıyor ve bize değeri yazdırıyor. Yalnız eleman sayısının artması performansı mutlaka etkileyecektir. Mesela bir dizinin, daha doğrusu şöyle bir for each döngüsündeki bir değerin, yani bir tane elemanla veya 10 tane elemanla bir de kaç tane elemanı? 1000 tane elemanı toplaması aynı anda olmaz. Hani süre bakımından. Mesela 5 tane elemanı milisaniye cinsinden ne diyeyim? Şöyle kafamdan uydurarak değer vereceğim. 5 tane elemanı 10 milisaniyede yapıyorsa 1000 tane elemanı işte 20 saniyede, 25 saniyede hesaplar şeklinde. Sanırım bu aradaki ince fark akıllarda oturmuştur. Şimdi şöyle yapalım. Bu örneği silelim.
Şöyle bir şey yapalım. Bir tane dizi oluşturalım. Oluşturmuş olduğumuz bu dizide ikiye tam bölünen elemanları alalım. Sadece bunu alalım. Neyle alacağız? For each ile. Int. Bu kez sayılar olmasın. Ne olsun? Rakamlar. Eşittir. Rakamlar. Rakamlar tek haneli. 1, 7, 5, 4, 8, 6, 9. Ve kaç olsun? 3 olsun. Kaç tane oldu? 1, 7, 5, 4, 8, 6, 9, 3. 8 elemanlı bir dizi oluşturduk. İndim alt satıra. Int değer dememize gerek var mı acaba? Kontrol ettireceğiz. Eğer sayı böyleyse i'yi yazdır. O yüzden tamam, değişken oluşturmaya gerek yok. İndim alt satıra. For each açtım parantezimi. Int sayı diyelim. Sayı in nereden? Rakamlardan. Rakamlardan ilgili sayıyı alacağız. Güzel. Süslü parantezimi açtım. If burada if şartımı yazacağım. Neden? Diyeceğim ki eğer sayılar adlı dizimin ilgili elemanı ikiye tam bölünüyorsa al. Bölünmüyorsa alma. Eğer sayı mod 2 eşit eşitse 0'a, süslü parantezimi bir kez daha açtım. Console.writeLine parantez içerisinde sayıyı yazdır. Şuraya da bir console.read ekleyelim. Bir çalıştıralım. Şu an bana kaç vermesi gerekiyor sonuç olarak? 4, 6 ve 8. F5'e bastım. 4, 6 ve 8'i verdi. 4, 8 ve 6 olarak verdi. Neden? Çünkü dizideki sıralanış haline göre verdi. Bize sıralı olarak vermedi. Dizilerde sıralama işlemini gelecek ders yapacağız. Peki hocam burada rakamları kullanmadık diyebilirsiniz. Hani rakamlarla ilgili herhangi bir if şartı yazmadık. Yazmadık. Neden? Çünkü rakamları zaten şurada kullandık biz. Rakamlar burada ne olarak kullandık? Değerleri alacağımız kaynak olarak kullandık rakamları. Değerleri biz rakamlardan alıyoruz. Rakamlar adlı dizimden alıyorum. Ondan sonra rakamlar adlı dizimdeki elemanları tek tek kontrol ettirdim. Neyle kontrol ettirdim? Sayı ikiye bölünüp bölünmediğiyle. Yani sayı burada soyut bir kavram. Hani rakamlar biraz daha somut sayıya göre ama sayı tamamen soyut bir kavram. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi kaç dakika olmuş? 15-16 dakika olmuş. Bir örneğimiz daha var. Onu da yapıp dersi sanırım sonlandırabiliriz. Şimdi tam olarak aslında bir faktöriyel örneği değil ama şöyle düşünebilirsiniz. Sıralı bir dizi. Birden başlamış, işte kaça kadar? 5'e, 6'ya, 7'ye, her neyse belli bir yere kadar gidiyor. Ve bu dizinin faktöriyelini almak istiyoruz. Aslında dizinin faktöriyelini almak çok şey değil, sağlıklı bir şey değil, doğru bir kullanım değil. Amacım burada mesela 5 sayısı, bir sayının faktöriyelini nasıl alıyorduk? Kendinden itibaren kendisinden bir önceki sayıyla son değer 1 olmak üzere çarpıp bu çarpımların Sonucunda en son oluşan değeri ekrana ne yapıyor? Yazdırıyor faktöriyel. Mesela 5 sayısı için konuşacak olursak 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. 1 de durdu. Sonucu bana yazdı. Sonuç kaç? 120. Şimdi biz bir tane dizi oluşturalım. Dizideki elemanları sıralı bir şekilde girelim. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde. Ondan sonra alta bir tane değişken atalım. İlk değeri 1 olsun. Çünkü çarpım yapacağız. Çarpımda her defasında bir önceki değerle çarptırmayacağız burada. Dizideki tüm elemanlarla çarptıracağız. 0 olursa 0 yutan eleman olduğu için bütün elemanları 0 yapar. Yani sonucu 0 yapar. O yüzden 0 olmayacak. Dizideki bütün elemanlarla çarptıracağız. Yani aslında dizi şöyle diyebilirim. Faktöriyel görünümlü, aslında faktöriyel değil. Dizideki bütün elemanların çarpımının sonucunu bana ne yapıyor? Veriyor. Hadi yapalım. Int köşeli süslü parantezimi açtım. Süslü diyorum, özür dilerim. Köşeli parantezimi açtım. Değerler eşittir. Süslü parantezimi şimdi açtım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 6'nın sonucu kaç? 6 faktöriyel 720. 720 sayısına ulaşmaya çalışacağım. Int sonuç noktalı virgülümü koydum. Ama sonuca bir de ne yapmam lazım? Değer atamam lazım. Sonuç eşittir 1. Sonucun başlangıç değeri 1. For each int i in ne diyeceğim? Değerler. Değerler adlı dizimizden alalım. Süslü parantezimi açtım. Sonuç eşittir. Sonuç çarpı ne olacak? İ olacak. Noktalı virgülümü koydum. Şuraya da console.write parantez içerisinde 6 sayısının faktöriyeli diyelim. Faktöriyeli olması lazım. Şurada bir i daha olacak. Faktöriyeli. Doğru. Boşluk artı ne diyelim? Sonuç diyelim. Noktalı virgülümüzü koyduk. Ve son olarak console.read diyelim. Komutumuzu tamamlayalım. Çalıştıralım şimdi bunu. Ben kulaklığa değdim de mikrofonuma. <clears throat> Ses. Tamam. Çalıştıralım şimdi. Start dedim. 6 sayısının faktöriyeli 720 şeklinde ne yaptı? Bana çıktı verdi. Şimdi şurayı siz şöyle düzenleyebilirsiniz. Mesela 6 sayısının faktöriyeli yerine şuradaki 6'yı silin. Onun yerine dizi nokta length deyin. Dizide kaç tane eleman varsa işte onu yazdırsın. Mesela buraya 7'yi eklediğimiz zaman, ben mesela 7'yi eklediğim zaman da çalıştırdığımda ne yapacak? Yine 6 sayısının faktöriyeli şeklinde bir ekran çıktısı olacak yazdırma komutu ama sonuç 7 sayısının faktöriyeli şeklinde olmuş oluyor. O yüzden ne yapabilirsiniz? Şurayı dizi nokta length yapabilirsiniz. Onu da artık siz tamamlarsınız. Dersimiz bu kadar. Dediğim gibi kitabımız satışa devam ediyor. Kitapla ilgili desteklerinizi hala beklemekteyim.
Bir sonraki dersimiz dizilerin dördüncü kısmı olacak. Ondan sonra random komutuyla derslerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mart ayının ortasına kadar inşallah konsol derslerimizi sonlandıracağız. Bir sonraki dersimiz 16. derste görüşmek dileğiyle. Hepinize şimdilik iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.